Geliyorum kısaca. 8. sınıflarla koordinat sistemini işliyoruz arkadaşlar. İkinci dönem konusu 6 Şubat 2022. Aynı bir saat gibi düşünün arkadaşlar. Şu bizim saatimiz. Bakın buraya bir saat çizdim. Şöyle göstereyim. Şu bizim yuvarlak bir saatimiz. Saatin 3 yazmış olduğu bölüm ile 12 yazmış olduğu bölüm arası bizim birinci bölgemizdir. Bu birinci bölgede X ve Y artı olur arkadaşlar. Yani artı değerli sayılar verilmesi lazım. İkinci bölge ise saatin 12 yazdığı ve 9 yazdığı çeyrekliktir. Saatin bakın ters istikamette yönünü düşünün arkadaşlar. Saniye normalde şu şekil, yani sağdan sola doğru ilerler. Dairesel hareket yapar. Ama biz saat yönünün tersine bölgeleri işaretliyoruz. Buna dikkat edelim. Saat yönünün tersinde 12 ile 9 arası ikinci bölgemizdir. Yine saat yönünün tersinde 9 ile 6, 9 ile 6 bizim üçüncü bölgemizdir. 6 ile 3 arası ise bizim en son bölgemiz. Bakın bu da dördüncü bölgedir. Hepsinin bir x, y koordinatı vardır arkadaşlar. X, Y koordinatına göre birinci bölgede verilen sayılar pozitif olur. İkinci bölgede verilen sayılar x eksidir, y artıdır. Bunları ezberlemenize gerek yok. Az sonra anlayacaksınız zaten. Üçüncü bölgede ise hem x'imiz hem y arkadaşlar ikisi de eksi değerlidir. İkisi de eksi olacak. Dördüncü bölgedeki koordinatta ise x değerimiz artı iken y değerimiz eksi olacak arkadaşlar. Hiç ezberlemenize gerek yok çünkü bunu bölgesel olarak verildiği zaman hemen anlarsınız. Şöyle ekranımızda çizimimizi büyütürsek eğer, hemen büyütüyorum şöyle. Bakın şöyle bir koordinatımız var arkadaşlar. Size değer verildi. Denildi ki artı 1'e artı 1. Bakın y'nin bir koordinat çizdiğiniz zaman şurası sıfır noktamız. Sayı doğrusu çizdiniz ya arkadaşlar. Yatay sayı doğrusuna biz x ekseni diyoruz. Yatay sayı doğrumuzda bunu 6. sınıftan biliyorsunuz. Sayıların, yani sıfırın sağ tarafı sayıların gittikçe artmış olduğu pozitif bölgedir. 1, 2, 3, 4, 5 diye bu şekil artar ve sonsuza kadar artı sonsuz olarak gider. Bir de sol taraf vardır arkadaşlar. Bu da gittikçe eksiye doğru gider. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye gider. Bu durumda eksi 4 küçüktür eksi 3'ten, eksi 3 küçüktür sıfırdan olarak belirleriz arkadaşlar. Neden? Eksi değeri aldığı zaman 4 daha küçüktür. Bir asansör gibi düşünün. Şimdi buraya bir asansör çiziyorum. Bakın bu da bizim y eksenimiz arkadaşlar. Biraz eğri oldu. Şöyle düz yapalım.
Bu bizim asansörümüz. Siz giriş kattan yani 0. kattan asansöre binerseniz bir AVM'de bindiniz. Yukarı doğru çıktıkça sayılar gittikçe büyür. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve dördüncü kat diyerek sayılarımız büyüyor. Aşağı doğru indikçe mesela arabanızı otoparka park ettiniz. Eksi bir numara, birinci kattaki otopark, eksi ikinci kattaki, eksi üçüncü kat ve eksi 4. Bakın bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Bu durumda eksi 4 küçüktür eksi 3'ten. Eksi 3 de küçüktür 0'dan. Yani aşağı doğru gittikçe sayılar küçülür, negatiftir. Yukarı doğru gidildikçe sayılar pozitiftir ve artandır. Dördüncü kattaki en üst yükseklikteyken birinci kattaki girişin bir üstünde yani daha alttadır. Ama eksi 4'teki kişi ise bakın en alt uzunluktadır. Yani eksi 4'tedir değil mi? Her kat arası 3'er metre düşünürseniz bu kişi 3 çarpı 4 dersek 3 çarpı eksi 4'ten yerin eksi 12 metre derinliğinde olur. Değil mi? <laughs> Her kat 3'er metre düşünürseniz dördüncü kattaki kişi 4 çarpı 3 dediğiniz zaman zeminin 12 metre üstünde olur. Hangisi daha üst kavramdır? Yani pozitif. Yukarıdaki olan daha üst kavramdadır. Bir apartmandaki asansör gibi ya bir AVM'deki asansör gibi düşünün. Bunu da arkadaşlar sayı doğrusu olarak düşünün. Bakın bu bizim sayı doğrumuz. Sağa gidildikçe pozitif, sola gidildikçe pozitif. Şimdi negatif. Bu ikisini birleştirdiğiniz takdirde işte bizim koordinat sistemimiz çıkıyor ortaya. Bakın bu dikey asansör olarak tam sayılarda kullandığımız uzunluğumuz. Bu da yatay olarak arkadaşlar koordinat sisteminde kullandığımız uzunluk sayı doğrumuz. Bakın bu sayı doğrumuza biz x derken diğerine ise ne diyoruz? Y ekseni diyoruz. Tıpkı bir dünya haritasını düşünün arkadaşlar. Dünyanın şeklini. Dünyada ülkemizin bir adresi vardır değil mi? Dünya üzerindeki yeri. Bunu nasıl belirleriz? X meridyenlerle bakın meridyenin y'si bizim dik koordinatımızdır. Eksenin arkadaşlar yani ekvatorun K harfini düşünün. Onu da X olarak düşünün. Bu da bizim yatay koordinatımızdır. Yatay yani ekvatora paralel olan meridyenlerin olduğu koordinatımız bizim yatay eksenimiz. Meridyenlere paralel olan dikey eksenimiz ise Y koordinatımızdır. Tıpkı bir konum verilirken A noktasının konumu diye verilirken dünya haritasında da Türkiye'nin konumu olarak veriliyor değil mi arkadaşlar? İşte şu kadar şu paraleller, şu meridyenler arasındadır diye <laughs> aynı buradaki koordinat sistemini veriyoruz. Koordinat sistemi uçaklarda, gemilerde çok kullanılan bir sistemdir.
Şimdi konumuza gelelim. Burada bize A noktası denilmiş. A noktasının yerini verin. Dikeyde artı 1 ile yatay eksende artı 2'nin bulunduğu yer demiş. Yatay eksende bakın 1, 2. Geldik artı 2 burası. Hemen y eksenine paralel bir dikme çizdiniz. Dikme çiziyorsunuz arkadaşlar. Sonra y ekseninde de artı 1 olarak verilmiş. Hemen bunu çizdiniz. Tabii bu da bir dikme olacak. Dik olarak gidecek. Buradan A noktasını buldunuz. A noktasının x, y koordinatı size sorulduysa x için artı 2 diyorsunuz. Y için artı 1 diyorsunuz. İşte bu A noktasının koordinatı. Mesela şurası verilmiş arkadaşlar. Bakın. Şurası, şurada bir koordinat verilmiş diyelim. Örnek veriyorum. Burası C noktası. Bunun yeri neresidir? Eksi 1'e eksi 1. Yani x için eksi 1, y için eksi 1 koordinatı verilmiş. İşte her ikisinin de eksi olduğu bölge üçüncü bölgedir arkadaşlar. Her ikisinin artı olduğu bölge birinci bölgedir. X'in eksi olduğu, Y'nin artı olduğu bölge ise ikinci bölgedir arkadaşlar. Bakın burada mesela eksi 1 demiş. Burada artı 1. Bakın eksi 1'e eksi 1'e artı 1. Burası da diyelim ki D noktası. Bakın D noktası ne oluyor? Eksi 1'e artı 1. Şurada verilmiş mesela artı 2'ye eksi 2. Buraya da B noktası diyelim örnek olarak. X'i önce yazdığımız için X'in bulunduğu koordinat dikmesi, bakın dik olarak aldığımız nokta artı 2. Y'nin ise dik olarak aldığımız noktamız eksi 2. Yani artı 2'ye eksi 2. X'imiz artı iken Y eksi arkadaşlar. İşte buraya da dördüncü bölge diyoruz. İşte koordinat sistemi böyle arkadaşlar. Koordinat sisteminde başka bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi her biri şöyle bir çizim verildi mesela. Bir tane örnek göstereyim burada da. Şöyle bir dakika. Yine büyütmem lazım. Hemen bir tane mesela E noktasının yerini göstereyim. E noktası bakın arkadaşlar nerede? X ekseninde 4'te. Y ekseninde nerede? Eksi 3'te. İşte bu görmüş olduğunuz yer E noktasının koordinat sistemi. 4'e eksi 3. Bir de H noktasına bakın. H noktası nerede? Bakın 0'da X noktamız nerede? X'imiz 0'da. Y nerede arkadaşlar? Eksi 4'te. Yani X ekseni Y ekseni üzerinde. Yeri neredeymiş H'ın? Y ekseni üzerinde bir bölgede. E noktamız arkadaşlar dördüncü bölgedeyken H E ekseni üzerinde. E ekseni üzerinde. Koordinatı ise H yazıyorsunuz. Parantez içerisinde 0'a eksi 4 diyorsunuz. Mesela diyelim ki burada arkadaşlar şöyle bir bakalım. C'ye bakalım. C'nin yerini verelim. C nerede? C X ekseni üzerinde değil mi? X ekseni üzerinde diyorsunuz. Üzerinde. Yeri neresi? C diyorsunuz. X ekseni üzerinde ama X'i 3. Y'si ne arkadaşlar? Y'si 0. B'ye baktığınız zaman B birinci bölgede. M'ye baktığınız zaman M ikinci bölgede. Sadece M değil. M, N, L ikinci bölgedeyken B, D, A bunlar birinci bölgede. Konya ve Jale ise üçüncü bölgede arkadaşlar. Giresun ile Edirne, Fatsa ise dördüncü bölgede. Evet, şimdi konumları anladın mı Hilal?
Anladım hocam.
Evet, o zaman sorularımıza geçebiliriz değil mi? Bu şekil koordinat sistemine göre belirliyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi bir de bizim dik koordinat sistemimiz var arkadaşlar. Dik koordinat sisteminde de koordinat sisteminde bakın kare, dikdörtgen gibi geometrik şekiller oluşuyor. Görüyor musunuz? Mesela size verilmiş. Denildi ki A noktası 0'a 2 konumunda. B noktası 9'a 9'a 2 konumunda. C noktası ise 9'a 0. Bakın bu Y noktası neredeymiş arkadaşlar? Şöyle yazalım. 0'a 2 demeyelim de X önce yazılır çünkü. 0'a 2 konumunda A noktası dedik. Neden? X'i 0 bakın. X'in olduğu yer 0. Y'nin olduğu yer örnek yazdım 2 diye 2. Burada C'nin olduğu yer bakın X konumunda 9 iken Y'de ne oldu? 0. B'nin bulunduğu yer ise yani şurası ise arkadaşlar o zaman ne olur? X'in 9, Y'nin 2 olduğu yerde olur. Şimdi bunu örnek olarak verdim tabii. Mesela ne diyor? Yukarıda alanı diyor 36 birim kare diyor. Bakın alanı 36 birim kare demişse size şu görmüş olduğunuz alan var ya arkadaşlar. Bakın şu işaretlediğim alan. Buranın içi 36 birim kareymiş.
Siz burayla ilgili ne biliyorsunuz? Alan neyden bulunur? A çarpı B'den bulunur. A çarpı B kısa kenar çarpı uzun kenardır. Bakın şurası kısa kenar diyelim. Şurası da uzun kenar alan olarak. Çevre verse yine aynı hesap olacaktı tabii. Buradan bakıyorsunuz 9 birim uzaklıktaymış. Yani 0'dan 9'a uzaklığı. Bak, ama bakın size şunu da söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey verdi değil mi? Buraya 9 dedi, buraya 2 dedi. Size dedi ki şu bölgenin alanı, buraya A noktası, buraya B noktası dedi. Böyle bir şey dediği zaman ise sizin yapmanız gereken nedir? Şuradaki uzunluğu bulmak için 9'dan 2'yi çıkaracaksınız. 9 eksi 2 diyeceksiniz. 7. Bakın buraya 7 diyeceksiniz. Bunun alanına da dedi ki size 42 santimetre kare dedi. 7'yi neyle çarparsanız 42 olur? 6 kere 7 42. Demek ki burası da 6 birimmiş değil mi? Yani buna da dikkat edin. Şuradaki boşluğu çıkartmak zorundasınız. Çünkü niye? Burada 2'den 9'a diyor. Burada ise 0'dan almış. Bakın problem yok. Neden? Çünkü 0'dan başlıyor. O yüzden direkt buraya 9 dersiniz. 36 çıkması için kısa kenarın ne olması lazım? 4 kere 9'dan 36 yani 4'tür. Bu durumda sizin A koordinatınız ne olur? X'iniz 0 iken Y'niz 4 olur arkadaşlar. Tamam mı? B koordinatınız ne olur? X'iniz X ekseninizde. X noktanız 9 iken Y noktanız, şuradaki 4'ü buldunuz ya alandan dolayı. Y noktanız da artı 4'tür arkadaşlar. Ama bu şekil böyle olmayıp şöyle de olabilirdi. Mesela şurada verdi. O zaman siz buraya eksi 4 demek zorundasınız. Çünkü koordinat düzlemine göre y'nin sıfırdan aşağı noktası eksi 4'tü. Size bu noktayı sorduysa eğer o zaman diyeceksiniz ki mesela örnek veriyorum C eşittir diyelim. X'iniz 9 iken Y eksi 4'tür dersiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi buradan da zaten buldunuz kolaylıkla. Gelelim şuradaki soruya. Noktaları arasındaki uzaklık kaç birim olduğunu bulun diyor. Hemen çizdiniz. Bakın eksi 4 eksi 4 diyor. İkisi de ilk koordinatlarımız nedir? X'tir. İkinci verilen noktalarımız ise dikey eksendeki y'dir. Hemen buradan eksi 4'ü buluyorum. Şurası eksi 4.
Şuraya geliyorum. A için Y'de 6 demiş. Demek ki şurası 6. Bu ikisinin kesiştiği yer burası A noktasıdır. Burası da eksi 4'e eksi 10 olduğu için şurası da eksi 10'dur. Buradan dolayı da burada da neyi buldunuz arkadaşlar? B noktasını. Eksi 4'e eksi 10. Dikkatinizi çekti mi? Burası üçüncü bölge iken burası ikinci bölge. Size diyor ki aralarındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Burası 6. Burası da eksi 10 olduğuna göre aralarındaki uzaklık ne olur? Şuradan şurası 6'dır. Buradan da uzaklığı da arkadaşlar 0 olan mutlak değerinden dolayı 10'dur değil mi? Buradan da cevabınız zaten 16 olarak çıkıyor. Şuraya gelelim. ABC üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. ABC üçgensel bölgenin. Şimdi eksi 2'den eksi 7'ye burası nedir? 5 birimdir değil mi? Burası da 5'ten 1'e. 5'ten 1'i çıkarırsanız az önce söylemiştim ya şunun gibi. 5'ten 1'i çıkarırsanız 4 kalır. Bizim formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanın 5 olduğunu buldunuz. Yüksekliğin de 4 olduğunu buldunuz. 2'ye bölerseniz 2 ile 2 kere 5 10 değil mi? 4 ile 2'yi sadeleştirirsiniz arkadaşlar. Şuradan. 2 kere var dersiniz. 2 kere 5 10. Bakın cevap 10. Mesela şuraya gelelim. Noktaları köşe kabul edilerek diyor. Evet, bunu bize Yunus Emre çözsün. 3 numaralı soruyu. Evet Yunus Emre. 3 Yunus Emre'nin, 4 şu Hilal'in, bu Ahsen'in, bu Göktürk'ün.
Efendim hocam?
Başka Mert gelmiş mi? Gelmemiş. Bak Mert gelsin diye dersi geç yaptık. Mert yine girmedi. Evet arkadaşlar. Evet, çözelim sorularımızı. 4,5 dakikada çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Kolay sorular. Bunlar sadece konuyu anlamış olduğunuzu görmek için.
Evet, sorularımızı çözelim. Evet, şimdi bakalım. Yunus Emre 5 birim kare doğru bulmuş. Nasıl yaptı arkadaşlar? Şöyle yaptı. Evet, Hilal sen buldun mu?
Göktürk de bulmuş. 4 birim kare. Ahsen de bulmuş. Bakalım. Ahsen bir daha düşün.
Eksi 4 birim kare.
Ahsen bir daha düşün. Ceyhan değil cevap. Hilal sen de düşündün mü? Buldun mu cevabını Hilal?
Bulamadım hocam.
Bir daha düşün, biraz zorla kendini. Bak şimdi mesela Yunus Emre'nin sorusuna şöyle bakalım. Diyor ki noktaları köşe kabul edilerek diyor ABC üçgensel bölgenin alanı kaçtır diyor. A neymiş arkadaşlar? X'te 3. Sonra Y'de 1. 3'e 1. B'de eksi 2. Bakın eksi 2'ye geldik. Buradan da eksi 1. Geldik burayı. Tamam mı? Sonra C'ye geldik. C'de de 3'e eksi 1. Bakın şurası. Bunu bu şekil birleştirirseniz, şöyle birleştirdiniz. Şurası ne olur? 1 olduğuna göre bakın şurası, bir dakika, C'mizi yanlış mı yazdım? Yok, doğru yazdım. Şurası eksi 2'den 3'e kadar. Bu durumda ne olur? 2 birim burada var. 3 birim de burada. 2 artı 3 5. Tabanı 5'miş arkadaşlar.